Arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte 3 tane okul malzemesi aldım. Daha fazla alacağım ve video çekeceğim. Bu okul malzemelerini sizlerle tanıtmak istedim. Pardon, 4 tane var. Bunları size göstereceğim. Okul malzemesi olarak aldım. Daha fazla da alacağım. <clears throat> Şimdilik aldığımı göstereyim dedim. Sonra bir daha çekerim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz okulların açılmasına çok az kaldı. Ben ilk önce bir tane böyle bir tıraş aldım. Çok güzeller. Arkadaşlar ben <clears throat> bunu bana daha doğrusu annem almış beğenirim diye. Ben çok beğendim. Hem ayıcıkla pullarını beğendim. Tıraşın kendisini de beğendim. Evet arkadaşlar, bir tane bant. Böyle kedili, çok tatlı. Bir tane tıraş makinesi böyle. Şuraya kalem makinesi böyle çeviriyoruz. Şunu bu kasa yeri. Arkadaşlar çok az çıkıyor. Açıyor. Allah. Evet arkadaşlar, geri böyle yaptığımızda takılıyor. Evet arkadaşlar, bir tane de defter var, onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, hem burasından bantlı. Şöyle kapatıyoruz. Böyle de açılıyor. İçinde böyle stickerlar var. Bu şekilde not almak için. Bekleyin. Neyse, yapalım. Ben bir tane bir şey yaptım bantla. Onu göstereceğim de bulabilirsem tabii. Bulamadım arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. <clears throat> Abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bazı yorumlarım açık, bazı videolarımdaki yorumlarım açık, bazıları da kapalı. Yani hep bir sürü hepsine bakarsanız videolarıma yorumlara yazabilirsiniz isminizi. İsminizi YouTube'da söylerim. Daha yoruma kimse ismini yazmamış. O yüzden abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.